Olur. Sen şu anda yayında mısın?
Evet.
Hmm.
Sen o ses ne?
Dur, yankı yapıyor muhtemelen. Oha. Ping'e bak. Dur, yayını kapatayım bir de öyle deneyeyim şu anda izlediğim videoyu. Ben şu anda 200 236 pingim var. İmkanı yok yayın.
Ben 720 standart yapıyorum. Ay 540 standart yapıyorum. 30 pingim var. Gel şey açayım.
Aa. Dur bakayım yayını şey yapabiliyor mu?
Ya da açacağım gel.
Dur.
Lan oğlum yanlışlıkla adaya girdim.
Ben yayını kapatayım mı kanka?
Kapat.
Aa, şu an 80 pingim var. Ama çıkıyor yine. Gel gel. Ben çıktım, arena girelim. Gel.
Hayır oğlum.